Merhabalar, ben Nihat Nacar, Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanıyım. Üniversitemiz kütüphanesi bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri hizmet vermektedir. on bin metrekare alan içerisinde yaklaşık altı yüz kişi kapasitelidir. Üniversite kütüphanemiz esas amacı, kaynakları toplamadaki esas amacı üniversitenin eğitim ve öğretim programları çerçevesi içerisinde kaynakları toplar. Bunlar teknik işlemlerden geçirdikten sonra bütün bilgisayar teknolojilerini de kullanarak okuyucularımızın hizmetine sunar. Kütüphanemizde yaklaşık yüz otuz bin civarında basılı kitap bulunmaktadır. Bunların dışında elektronik olarak yüz on üç bin civarında elektronik kitap ve yirmi sekiz bin civarında elektronik dergiye sahiptir kütüphanemiz. Kütüphanede iş ve işlemler otomasyon programı çerçevesinde yürütülmektedir. Web sayfamızdan kütüphaneye ait olan bütün basılı ve elektronik kaynaklar bir bütün olarak taranabilmektedir. Kütüphanemizdeki basılı materyaller radyo frekanslı etiketleme sistemi ile etiketlenmiş. Bu sayede materyal güvenliği ve koleksiyonun yönetimi sağlanmıştır. Bu çerçevede self-check sistemi ile okuyucularımız ödünç verme birimine bağlı kalmaksızın kendileri otomatik olarak ödünç alma ve iade işlemlerini yapabilmektedirler. Okuyucularımız kütüphane materyalimizin dışında Türkiye'deki üniversite kütüphanelerinin kaynaklarından da kütüphane arası işbirliği çerçevesinde yararlanabilirler. Kütüphanemiz Türkiye'de bulunan on dört Avrupa dokümantasyon merkezlerinden birisidir. Kütüphanemiz eğitim öğretim dönemi içerisinde hafta içi sekiz yirmi iki saatleri arasında, hafta sonu ise on on altı saatler arasında hizmet vermektedir. Üniversitemizi seçecek olan sevgili arkadaşlarımız kütüphanemizi çağdaş teknolojilerle donanmış bir şekilde kullanabilirler. Kendilerine şimdiden başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.